Evet arkadaşlar, sevgili YouTube arkadaşlarım, Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda e, karı yağışını size gösteriyorum. E, Viyana'yı gerçekten demin çekmiştim bir kar videosu ama bu kar biraz daha hoşuma gitti ve size göstereyim dedim. E, kısa bir video olarak bunu atacağım. İnşallah ortalık biraz beyazlar. Çok da soğuk var yani. Çok da soğuk var arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle çekelim kar videosunu. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerekmez. Bak bana doğru da yağıyor.